Herkese selam. Bugün e, borsayı konuşmak istiyorum. Son bir haftada yaşanan düşüşlere rağmen e, on bir bin puan e, bandının altına inmedik. Dahası BIST elli dışına çıkan e, işlem yoğunluğu arttı fark ettiyseniz. Aslında bu da bir yükselişin habercisi olabilir. Bu ne zaman olur? Büyük, bu yükseliş Ekim ayının son haftasına kadar e, BIST elli dışı ya da BIST yüz dışı hisselerde bir yükseliş görebiliriz bazılarında. Yani elinde yan tahta tutanların hisseleri yukarı yönlü sert hareketler yapabilir. Elinde yan tahta tutan kişiler dikkatli olsunlar. Ekim ayı sonuna kadar sert yükseliş varsa bu hisseleri o vakte kadar e, satmak mantıklı olabilir. Yan tahtalardaki hareketler tekrardan e, BIST elli dediğimiz hisselere dönecek. Bu ne zaman olacak? Yine aynı şekilde Ekim ayının son haftası. O e, zaman aralığına lütfen çok dikkat ediniz. Yani tuttuğunuz hisse elinizde patlamasın. O hisseyi yoksa sizin kucağınıza bırakabilirler. Borsanın en büyük beklentisi malumunuz faiz indirimleri. Faiz indirimleri devam ettiği sürece borsada yukarı yönlü hareket e, devam edecektir. Sayın Cumhurbaşkanımızın Trump'la görüşmesi aslında borsada beklenen yükselme etkisini yapmadı. Öncesinde yaptı ama görüşme sonrasında tam tersi düşüşe sebep oldu. Çünkü e, ticaret anlamında daha ziyade Amerika'yı e, daha fazla memnun edecek şekilde bir e, anlaşma yapıldı denilebilir. Ama tabii perde arkasında neler konuşuldu onu biz bilmiyoruz. Bugün önemli bir gün. Bugün saat onda Eylül ayı enflasyonu açıklanacak. E, enflasyon beklenti üzeri gelirse, yani beklenti yüzde iki buçuk olarak açıklanması. Beklentinin üzerinde gelirse bu ne demek oluyor? Merkez Bankası yirmi üç Ekim tarihinde üç yüz değil iki yüz puan faiz indirebilir. Bunun bir sinyali olarak değerlendirilebilir. Eğer o beklenti üzerinde gelirse borsa için olumsuz bir haber. Fakat beklentinin altında gelirse bu özellikle banka hisseleri için olumlu bir haber olacaktır. Borsamızda on bir bin seksen puan çok önemli. Burası önemli bir destek noktası. Buranın altına düşmezse şu an yaşadığımız düşüşleri bir kar satışı olarak değerlendirebiliriz. Ama on bir bin puanın altına düşüş olursa o zaman satışlar birazcık daha hareketlenebilir, hızlanabilir. Sonuç olarak düşüş ya da yükseliş bir yerde son bulur. Sonuna kadar, sonsuza kadar <laughs> devam etmez.
Şu anki e, hareketler daha ziyade böyle alsatçıları memnun eden hareketler. Bununla birlikte faiz indirim döngüsü devam ediyor. Ha üç yüz indirmez iki yüz indirir. iki yüz indirmez yüz indirir ama indirir mi? Bu faizi Merkez Bankası indirir. Ve Merkez Bankamızın bundan sonraki toplantılarında da faiz indirimleri e, kesintisiz devam edecek. Bundan dolayı borsada benim hedefim hep e, yukarı gideceği yönündedir. Hedefimde değişen bir durum yok. iki yüz elli üç yüz puan indireceğine hadi bu sefer yüz elli iki yüz puan indirsin. Bu şekilde devam etsin. Aynı şey geçerli. Bu sadece benim para kazanmamı bir parça geciktirecek. Ee, aslında Erdoğan-Trump arasındaki görüşmede hani şöyle oldu. Biz birazcık daha alttan aldık. Ve bu alttan almamız hani e, belki de şöyle. Çünkü Trump en ufak bizim aleyhimizde bir söz söylemiş olsaydı, en ufak bir söz, ülke olarak çok kötü etkilenecektik. Borsamız da çok kötü etkilenecekti. Ee, bundan dolayı bence bu açıdan düşünüldüğünde hani Trump öyle ağzından olumsuz bir söz çıkmadı en azından. Ee, bu da işin olumlu tarafı olarak değerlendirilebilir. Tabii Amerika'nın kapanması falan var. Amerikan borsasındaki düşüşler, bunları da ben geçici olarak görüyorum. Yani Amerikan borsası da neden yükselmek zorunda? Onu e, anlatmıştım önceki bir videomda. Şimdi tabii e, borsaya yatırım yapanlar biraz tedirgin, biraz üzgün diyelim <laughs> ya da pişman da olabilirsiniz. Fakat eğer sen borsayı kumar olarak görüyorsan zaten buradan para kazanamazsın. Şimdi önce senin bir borsaya olan bakış açını değiştirmen gerekiyor. Borsa ne demek? Borsa bir kumarhane değil. Türkiye'de çalışan, üreten, hizmet veren şirketler. Ama sen diyorsun ki ben bunu kasinoya çevireceğim. Dikkat et, seni çevirmesinler. yirmi beş yaşından beri piyasanın içindeyim. Hani ben de kazıklandım, dolandırıldım, para kaybettim ama akıllandım. Ya en azından akıllanmayı başardım. Yeri geldi bir hissede, ya bir hissede demeyeyim, yeri geldi ben ana paramın yarısını bile kaybettiğim zamanlar oldu. Ama zararına satış yapmadım. Ömrü hayatım boyunca zararına satış yapmadım. Hani benim bir sloganım var ya, stop loss benim kitabımda yazmaz. Pişman mıyım? Değilim. Çok beklediğim oldu. Bunun, bunu müteakiben e, gelecek olan senelerde bir hisseden tekrardan enflasyonun üzerinde bir getiri elde etmem, e, yani beş sene beklediğim de oldu. Sonuçta borsa hep ileri gider. Nihai gideceği yer hep ilerisidir. Ama sen bir hisse aldın, bekledin. Beklentin çok büyük. iki üç kez tavan, tavan gitmesini bekliyorsun. Ha, çok beklersin. Yüzde bir şans, bir tanesi denk gelebilir. Hani o beklentiyle hareket edersen Bakın, katıl üyelerine Patek hissesinden bahsetmiştim. yirmi dokuz liradan hisse iki gün içinde otuz beş liraya çıktı. Ya böyle bir hareketi yakalaman çok zor. Peki bir senedir Patek'i elinde tutan ne kadar kazandı? yüzde yüz on beş kar elde etti bir yıl içerisinde. Ya yatırım tavsiyesi değil, bunu örnek olarak söylüyorum. Hanginiz daha fazla stres yaşadınız? Ya bu ülkede borsa çok oynak, piyasalardaki en ufak bir haber her şeyi bir anda allak bullak edebiliyor. Eğer borsada para kazanmak istiyorsanız ya belli başlı hisselerde uzmanlaşırsın. Ha, benim hisselerim bunlar. Ben bu hisselerde uzmanlaşacağım dersin. Ya da hiç bu toplara <laughs> girmeyip temettü yatırımı yaparsınız. Ha, üçüncü bir yol al sat yapmak. Bu yapılmaz demiyorum ama önermiyorum. Yapılır mı? Yapılır. Fakat e, bunu yapmak için de çok büyük mesai harcamanız gerekiyor. Yani ekranın başına oturup akşama kadar çalışacaksın. Ama ne kadar çalışırsan çalış. Hadi ayı, ayı piyasasına girdik. Ne olacak? Belki beş altı ay beklemek durumunda kalacaksın. Hani senin geride o beş altı aylık bekleme süresi boyunca seni altı ay boyunca geçindirecek elinde paran varsa ha telafi edersin. Yoksa geçmiş olsun. Yani borsada para kazanmak istiyorsanız acele etmeyeceksiniz. Borsada para kazanmanın yolu zararda beklemeyi bilmektir. Ve yapılan araştırmalara göre de ortalama iki sene beklerseniz o hisse yine size enflasyonun üzerinde bir getiri sağlıyor. Ee, işte bazen bir hisse alıyorsunuz. üç dört gün içinde belki yüzde üç dört artıyor. Sen diyorsun ki ya dört günde yüzde dört kazandım. Şimdi ben bu parayı mevduata yatırsaydım dört gün değil kırk gün beklemeden o parayı kazanamazdım. Öyle değil mi? Ve o sırada hisse düşüyor, satmıyorsun, düşüyor. Ha, bu tip durumlarda hayal kırıklığı yaşıyorsun. Ama bazen de erken satış, erken satış da sana zarar ettirir. Ee, bu çok alım satım yapmak sana kazandırmaz. Kime kazandırır? Aracı kurumları <laughs> zengin edersiniz. Çünkü onlar sizin bu alsatlarınız vasıtasıyla para kazanıyorlar. Bir diğer hata da e, tek bir hisseye yatırım yapmak. Ama şöyle bir hata da yapılıyor. Adam işte on tane hisse alıyor. üç tanesi düşüyor, üç tanesi yükseliyor. Yükselenleri satıyor. Ha, bunlar yükseldi satayım diyor. Düşenlerden alıyor tekrardan. Oysa ne oluyor sonrasında? O yükselenler yükselmeye devam ediyor. Düşenler de düşmeye devam ediyor. Ee, e bazen şöyle oluyor. Bir ay içerisinde yüzde on kazanmışsın bir hisseden. E, satıyorsun hemen. yüzde on diyorsun. Büyük kazanç satıyorsun. E bir sene bekleseydin o hisse sana yıllık yüzde iki yüz kazandıracaktı. Bu da ya da bunlar da pişmanlığın öteki yönü.
Ee, borsada kazanç başladığında aman satayım ne olur ne olmaz. Bak buna dikkat edin. Şu an elinizde tuttuğunuz hisseler yarın çok yükselebilir. Uyarımı lütfen dikkate alın. Ne demişler? Sabreden derviş muradına ermiş. Kalın sağlıcakla değerli dostlarım.